Merhaba, Epadekoratif Soğuk Porselen Akademi kanalımızın bu videosunda bir projelendirme göstermek istedim. Çok kısa, pratik bir şey, çok ayrıntılı bir proje olmayacak zaman kısıtı sebebiyle. Alt zemini nasıl hazırladığımı anlatayım. Kenarları daha koyu bir ton seçerek ortaya kolay transfer yaptım. Üstüne de bir tane böyle çok tatlı duran bir melek koydum ben ama sizler daha farklı objelerden faydalanabilirsiniz yahut da zemini istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ben sadece e, örnek projede gördüğünüz için ne yaptığımı anlatmak istedim. Çok teferruatlı bir alt zemin hazırlamadım yani. Bugün ne yapacağız videomuzda? E, çiçekleri nasıl tasarladığımızı, neye göre tasarladığımızı, e, yaprakları nasıl yerleştirip yerine nasıl yapıştırdığımızı göstereceğim. Çiçekleri önden kurutup hazırlayabileceğimiz gibi daha yarı yumuşakken de yerlerine yapıştırırız. Ancak orada dikkat edeceğimiz husus e, kururken küçüleceğini düşünerek objenin orantısına göre daha büyük hazırlayarak çalışmamız gerekir. Çünkü kurudukça küçülünce o istediğimiz formda kalmazlar. Onun dışında ben sadece iki tane İngiliz gülü kullanacağım. Ama sizler farklı çiçekler, farklı tamamlayıcılar kullanabilirsiniz. Ben daha çabuk bitirebilmek adına çok fazla teferruatlandırmadım. Şimdi başlayalım. Ben büyük çiçeğimi üstte görmek istedim. Tam tersi de olabilirdi ama benim göz zevkime o şekilde hitap etti diye ben bu şekilde koydum. Formla da uyumlu olsun istedim. Siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Ancak dikkat edeceğiniz husus, bütün her şey aynı büyüklükte olmasın. Bazı çiçekler büyük, bazı çiçekler büyük, küçük. Hatta belki bir sürü goncalar ya da başka çiçekler de ilave edebilirsiniz. Böyle yerini belli ettikten sonra bunu kaldırıp formunu değiştirmeden şuraya bıraktım. Şimdi benim yapıştıracağım zemin daha önceden boyanmış bir zemin olduğu için ben daha sonra atma riskini azaltmak adına çiçek yapıştıracağım yerlerde bu şekilde çizikler atıyorum. Yani hazırlık yapıyorum. Böylece kopma olasılığını minimuma düşürmüş oluyorum. En aza düşürmüş oluyorum yani. Bakın bu şekilde çizikler attım. Bu benim hamurumun tutuşkanlığını arttıracak. Başka ne yapmıştım? Şöyle koydum. Yeşil yapraklarıma nereden başlayacağıma bakıyorum. Bu uçtan yeşil yaprak koymaya başlayacağım. Şurada da bitireceğim. Belli bir oranla koyacağım. İsterseniz tabii ki zenginleştirmeye devam edersiniz ama risk almak istemiyorsanız büyüklüklerle oynarken lütfen birazcık daha tecrübe edinmeyi bekleyin. Daha önceden bu tarz çalışmalar yapmadıysanız. Şuradan başlayacak benim yaprağım, burada bitecek. Onun için şurada koyacağım yaprağın köküne bir işaret koyuyorum. Biraz sonra nereye koyacaktım dememek için. Burada da bitecek yaprağımın yerine bir işaret koydum. Nerede bitecek dememek için. Sonra bunları yine aldım kenara. Şöyle.
Yaprağımı koyacağım yere tutkal sürdüm. Küçük yapraklar hazırladım. Küçük yaprağımın ucuna birazcık tutkal sürüyorum. Köküne sürmüştüm zaten tutkalını. Yeri belli olsun diye sürmüştüm. Bu şekilde kıvırarak bıraktım. Buradaki formlar da yine tamamen sizin kişisel tercihinize göre. Artık istediğim gibi yapıştırabilirim. Ben buraya bir üç tane form koymak istedim. Küçük yapraklarla. Buraya bir tane birazcık büyük bir yaprak alayım. Yavaş yavaş artık zenginleşsin. Yaprakları daha sonradan hazırlamak gerekiyor. Yani projeyi oluştururken önden hazırlayıp kurutursanız kuruttuğunuz yaprak istediğiniz forma girmeyeceği için size sıkıntı yaratır. Onun için de bakın ben aralara dal filan oluşturmadım. Siz isterseniz tabii ki oluşturabilirsiniz. Bu şekilde bitireceğim. Yaprağımı da koydum ben yerine. Şimdi büyük gülümün geleceği yeri biliyorum. Arkada kalacak olan büyük yeşil yapraklarımı koyuyorum. Çünkü onlar arkada kalacaklar. Yarı görünür halde olacaklar. Onları biraz daha dışa çıkmış şekilde yapacağım. Çünkü e, hamurum yumuşak olduğu için kururken küçülecekler. Bakın bu şekilde. Birazdan bunları neye göre koyduğumu size anlatacağım. Önce bir yaprakları yerleştireyim. Bakın bir ucuna sürüyorum. Bir altına sürüyorum. Şöyle. Biraz daha çekelim. Kuruyunca küçülecek çünkü bu da. Şöyle. Yaprak sayısı diye bir şey hiç hazırlamam arkadaşlar. Yaprağı bol hazırlarım. Artanını hamuru toplarım. Çünkü yaprağın ne kadar kullanacağımızı çoğunlukla bilemiyoruz. Bazen düşündüğümüzden çok, bazen düşündüğümüzden az kullanılabiliyor. Onun için yaprağı mümkün mertebe çok hazırlayın. Böylece risk almamış olursunuz. Yaprak yetecekti, yetmeyecekti gibi bir sıkıntı yaşamamış olursunuz. Bu şekilde yapraklarımı form oluşturarak hazırlıyorum. Şöyle ucunu biraz bu tarafa kaydıralım. Evet, şimdi bir koyalım bakalım gülümüzü. Şöyle. Evet. Şimdi ne olmuş? Ee, yerine oturacak olan e, güllerimin arka yaprakları hazırlanmış. Buradan yine yaprak çıkaracağım. Ona baktım.
Sonra buradan yine devam edeceğim. Arkada kalacak olan yapraklarımı neye göre hazırladım? Açıkta kalıp görüneceklerine göre. Şuradan bir tane daha yaprak çıkabilir. Buradan çıkaracağım bir tane. Ama o çıkaracağım yaprağı gülün altıyla birlikte yapıştırıp geri kıvıracağım. Hem form oluşturmuş olacak hem de benim için kolaylık olacak. Şimdi güllerimi yerine yapıştırma zamanım gelmiş. Kurumuş çiçeklerimi yapıştırmadan önce altına hamur koyuyorum. Hem yerine daha güzel yapışsın hem de yükseltiyle birlikte hoş bir form oluştursun diye. Hamurun üstüne sürdüm, altına tutkal sürdüm ve bıraktım. Aynı şekilde bunu da yapıyorum ama bunu, e, diğer gülün altına yapıştırmak istiyorum. Çünkü tam olarak onu nereye oturtacağım diğer büyük güle göre değişecek. Şöyle bakıyorum, en güzel duracak formu ayarlamaya çalışıyorum. Çevire çevire bakıyorum. Bakın şu form gayet güzel. Yapıştırdım. Sonra bu biraz daha açıkta kalacak. Onu görebiliyorum. Şuraya yine çizikler atıyorum. Hamurum rahat yapışsın, sonra atma yapmasın diye. Zaten yatay kurutacağız bunu. Daha sonrasında bakın bu şekilde güllerimi yapıştırmış oldum. Hala oynayabilirim formlarıyla çünkü yumuşaklar. Gülün hiçbir zaman tam size bakanını yapmayın. Çok nadiren bazı formlarda size bakan güller olsun. Hafif bir belli bir açılarla dursunlar ki e, hoş ve doğal görünsünler. Bir de bu gülün duvara asıldığındaki formunu unutmayın. Yani siz bunu kendi vücut ölçünüze göre yaparsanız bu asılacak. Asıldığında bakın böyle görünecek. Yani onu hesaba mutlaka katın. Çünkü siz yaparken yönünü böyle düzgün kendinize göre yaparsınız ama kaldırdığınızda çiçeklerin hepsi aşağıya bakar formda kalırlar. Onu hep aklınızın bir köşesinde bulundurun. Bu duvara asılacak. Ondan sonra şu gülümü ne yapacağım? Bu sefer yüzüne gelen yere tutkal süreceğim. Biraz da şuraya, şu gülümün altından bakın buraya doğru bir yaprak yaptım. Hemen bir tane daha yapacağım. Şurasına yine tutkal süreceğim. Şöyle form yapacağım. Sonra şu altta görünen yer için bir yaprak istiyor. Şöyle diğer yapraklarımın üstüne.
Görünen tutkalların büyük bir bölümü şeffaflaşacak. Ben yine acele ediyorum çalışırken. Sakin sakin çalışın. Ben vakit kaybetmeyelim diye biraz acele acele çalışıyorum. Şöyle geri ittim bakın bunu da. Buralara sonra başka çiçekler de konabilir. Kim bilir belki de ben çekimden sonra yine ilave edip koyabilirim. Şu an bilmiyorum. Bakın. Bunu direkt güle yapıştırıyorum. Yani hepsini zemine yapıştırmıyorum. Güle de yapıştırıyorum. Şöyle. Şöyle. Aa, hem güle hem zemine yapışacak bu. Bakın. Sonra şu küçük yapraklarımdan ucuna sürdüm minicik. Şöyle getirip bunu geri doğru kıvırdım. Ana formumuzu bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Umarım faydası olur size. Tabii ki çabuk çabuk yapmaya çalışıyorum. Çok teferruata giremiyorum. Ders uygulaması gibi olmuyor. Ama en azından bir fikir vermesi adına umarım faydalı olur. Şöyle. Evet. Başka. Şuradan. Bunu da güle yapıştırdım. Sonra düşeceği yere ucuna ince bir tutkal sürüp onu da yapıştırdım. Şimdi bunu da güle yapıştıracağım. Hem gülümün kökünü kapatmış oluyorum, hem de hoş bir form olacak. Çanak yapraklarını da yapabilirsiniz güllerin, ancak tam altta kaldığı için çok da görünmüyorlar. Şöyle. Şuradan da bir yaprak çıkarmak istedim. Şimdi şuraya da bir yaprak koyacağım. Şöyle. Bu sefer ucunu kıvırarak koyuyorum. Şöyle biraz tutkal. Modelaj çubuğumdan yardım alacağım.
Şöyle. Tutkalların taşmamasına dikkat ediyorum burada. Çünkü taştığı zaman formu bozuyor. Şu yaprağımın formuyla oynayacağım. Evet. Şöyle tamamladım. Tabii ki daha bir sürü şey ilave edilebilir. Buradaki tomurcuklardan şuraya koymak istiyorum mesela gibi. Şimdilik e, videomuzu burada tamamlayalım. İnşallah size faydalı bilgi olmuştur. Yani nasıl yapıştırıldığını en azından ilk defa görenler için işe yarar bir bilgi olmasını diliyorum. Ki, e, videomuzu izlediğiniz için ve kanalımızı takip edip beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.